Hoş geldin. <laughs> Selamünaleyküm seyircilerimiz. Ot toplamaya geldik. İyi bakın bana siz bugün.
O babam. Hadi oğlum siz çıkın toplayın.
Gulaş tarafına geldik arkadaşlar. İsmail bak burada var işte bak.
Bütün bağımda.
Recep. Nereye geldin annem?
Daha yeni çıkıyor.
Buraya mı geldin? Anne. Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Çıtlık toplamaya geldik bugün. Şöyle bir dolanalım dedik. Bu yanda varmış diye duyduk. Var mı o yanda? Bugün salı arkadaşlar. Gülizar okula gitti. Okullar açıldı. 8. sınıfları. Biz de İsmail, Recep, annem, ben geldik. Şöyle gördüğünüz gibi bakın burada acı çıtlık var.
Toplamıyor musun?
Daha yeni çıkıyor.
Annenin yanına gitti.
Şöyle arkadaşlar.
Bunu bırak. O. Ya ama kalk kalk kalk. <laughs> Hadi anneannenin yanına git.
Baba.
Babam. Geliyorum hadi ben de geliyorum.
Sen de gel diyor Gökhan, sen de çağırıyor.
Geliyorum hadi.
Anne ne yapıyorsun?
Göremedim vallahi. Burada iyi varmış falan, hep marolla iyi büyümüş. Ha, baban gelecek, baban gelecek.
Yanlarına gidiyor.
Oradan çek işte şuradan.
Koş oğlum koş oğlum koş oğlum koş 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 sarı koş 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 hoppala. Abi bir el sallayalım gel. Hadi abiye bir el salla.
El salla.
Abi bir el salla. Bir de öpücük at. Bir de öpücük at.
Hadi öpücük at öpücük.
Hadi. Seni kocaman seviyorum de.
Selam.
Kocaman seviyor.
Selam.
Bir de selam ver.
Selamünaleyküm.
Selam. <laughs> Öyle dışına.
İsmail Gökhan şey.
İsmail.
Yok.
Ha onlar.
Onu çekeceğim, kokunu ye. Hiç çekemedik Okan, hiç İsmail şey. Selamünaleyküm arkadaşlar, seyircilerimiz. Böyle ot toplarsız Gökhan şey. İsmail şey. Neydi kızım?
Recep dur.
Recep'in adını da unuttun annene.
Adını da unuttum. Haydi bay bay. Bay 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 bay. Böyle toprakta Kızılyazı'ya gider, hindik toplarız.
Ne olacak bakma.
Yazının pasaklısı.
Ona yaradı.
Pasaklısı. Bak çıtlıkları görüyor musun?
Hani? Bak. Bıçak verin mi eline?
Buralardan gitmiş bak, çiğnemiş gitmiş. Nasıl bitirmiş? Anneannem, anneannem, abo çekelemedik.
Şunları al, şunları, bunu al gel bu yaprak.
Anneannem, anneannem.
Ne yapacaksın? Tatlı olur.
Tamam mı? Hadi babayla. Hadi oğlum hadi. Gelme gelme. Gitme ara. Hadi nasıl çıktıklar var nasıl? Babam buradan var ya gitmiş. İsmail bak hele.
Kim gitmiş?
Bak bak çıtlığa bak, çıtlığa bak. Böyle toplamamış bak hele. Bak çıtlık bak. Bak hele bak. Görüyor musun? Bak.
Ne la?
Anne ne kadar çıtlık topladın?
Batırdın.
Ya az topla İsmail.
Babaya toprak atılır mı?
Ne oldu anne?
Recep hayır, babanın kahveye bir toprak attı.
<laughs>
Atma başka.
Annem de topla topla da işine.
Hülya bulamadın gel Hülya.
Var var işte anne. Git lan.
Niye geldin öyle? Çekeceğim geldin ya.
Ne çekiyor, ne vuruyor, ne...
Aynı babası
Ben çekeceğim diye gelmedim. Ben çıtlık toplayacağım diye geldim.
Babası yapılır. Neden utanıyorsun? İlla hiç utanmıyorlar. Ne var açıkta bir şeyimiz yok. Utanıyorsun vallahi.
Çıtlıklar da yeni çıkmaya başlamış arkadaşlar. Pek büyük değil ama iyi güzel taze. Şu anda bulabildiğimiz tek acı çıtlık bulabildik. Biraz da marul.
Ne kadar topladın?
Ya şu kadar anca topladım İsmail. Ben pek bulamıyorum. Anneannem buluyor.
Anneannem bayağı toplamış. Poşete de koymuyor anneannem.
Üstüne şey olmuş ya. Yapraklar dökülmüş ya İsmail.
He.
Ben o yüzden pek şey demiyorum, bulamıyorum.
Şu hani kurumuş ya neydi? Orada dolu şey var. Bunun adı? Marullar.
Aldın mı oradakileri benim?
Daha almadım. Ne şu tekercan ne?
Ne?
Şu.
Yo yo ot.
Gökhan çıtlığı sever anne de yufka yok. Sende var mı?
Var var şulan da.
Vallahi üç tane sula da yiyelim.
Paket varınca paket götürüyorum bir tane ya. Ne çaldım?
Aha. Gördünüz mü lan?
Ne çaldım diyor. Böyle gideceğim.
Buldun mu Gökhan?
Recep ne yapıyorsun?
Az başka tarlaya gidelim sonra oğlum.
Dururlar gider işte burayı topluyor. Dolu burada var. Ev.
Bak Gökhan ne kadar toplamış görüyor musun?
Çoklar bunu var ya ama.
Aynı loka gibi biliyor musun?
Nerede?
Hardal mı?
Hı. Al.
Yenir mi?
Yeni yeni şeylerden kenarlarına aç. Ayıtla ayıtla.
Hardalmış değil mi?
Kurulan daha o hardal kokuyor ya.
Temiz ısınıyor.
Hardal o hardal.
İsmail geriden dur İsmail geriden.
Sen niye beni çekiyorsun? Git abangili çek lan.
Öte git öte git. Öte git öte. Marullar.
Annem annem annem.
Marullar yok büyümüş. Çıtlık.
Annem annem düşeceğim. Dur ben şuradan açıklayalım.
Çıtlıklar çok da
Hadi sen git baban yanına.
Lan niye ben çekiyorum?
Allah'ım yarabbim. Bir araba gider mi diyorum Gökhan diyorum hiç duymuyor.
Araba mı?
Taksi.
Gider niye etmez?
Taksiyi satın yeniden araba gider mi diyor Gökhan.
Gider niye etmez?
O paraya ne mi?
Bu paralara.
Gitmez.
Şahin taksi alırız.
Hadi bas bas da istersen taksiye.
Ne yapacağız takside?
Yörelim lan. Alalım bir taksi bilmeyelim böyle işte bak çıtlak.
Bak burada bayağı varmış.
Çıtlağa getirsin.
Tamam.
Sana lazım olur. Gez. İşin olunca git götür. Bin. Çoluğunu çocuğunu gezdir.
Gördün mü kız?
Hey.
Çabuk böyle toplan.
Getir bakayım.
Arabasız olur mu eve iki eve? Akıllı.
Sen çıkıp toplamıyor ki Hülya gezin.
Kaç kızım kaç.
Bayağı da öyle oluyor. Bakıyorum senin toplayışına da.
Kaç lan! Estağfurullah geziyorlar ha.
Gez diyor, iyice geziyor. Çıkıp toplamıyor ki.
Anlıyorum. Niye diyor çıktı Yani.
Bilmiyor ki çıktı.
Yapar.
<laughs> Görüyor musun ya seni bir
Bunun gibi de hiç yok herhalde.
neyse.
Benim kötü. Şu iyi değil ki şunu alın mı? İyi değil ne?
Yani kenarlarını aç kenarlarını ortasına yayma hardal.
Anne. Şey hardal bu.
He, şu şeyi de aldık. Kokları yoksa çıkardım da kokları.
Niye kokları nasıl bakalım?
Yani.
He aç. He?
Ben çıkarım.
Hı?
Ha.
Niye nasıl?
Lan alıyor. Ha, şunayı.
Ne var? Şu hardal
İyi nasıl biliyor musun? Taze çıkmış, taze taze küçük.
Yeni çatlıyor. Bir bak. Gel.
Ne örüyorsunuz siz inci?
Çıtlık topluyor.
Babam. Babam.
Bu yanda varmış. İlk bu yanına getirseydiniz şimdi bir sürü topladıydık Gökhan. Bu yanda hepsinden var. Bak çeşit çeşit.
Burada yine inleri tek tek ya.
Hem de iri iri. Bak hele nasıl büyümüş. Bir yok ya götürdü bizi takılı kayanın dişisine.
Gezdim işte.
Ne mi? Duyuyor musun ablam da senden oluyor. Gezdin diyor.
Canına millet. Demir'den kokan.
İşte nankor ya.
<laughs> Gezdirmiyor düvesin diyor.
Nasıl geldik bak. Hülya yine görmediydik.
Hani seni topladı?
Benim topladığımda işte. Bir bayağı bir sürü topladım Gökhan, öyle değil mi lan?
İyi iyi. Recep. Bir el salla bak. Bir de öpücük at. Sizi seviyorum de. Sizi seviyorum de.
Ne ister Demir'e? Hardallardan gel bakalım nasıl hardal var. Seversin hardal seversin. Gel. Düşüyor mu? Araba düşüyor ne?
Recep.
Araba.
Recep kımıldama Recep. Suya düşeceksin Recep. Döverim seni bak.
Recep. Recep.
Recep oyuncağını ne yapacak?
Ne diyor ona?
Burada iyi piknik yapılırmış. <laughs> Gökhan. Nasıl bakalım.
Daha çıkart
Daha buralarda var da topla.
Yeni gösteriyor. Yok böyle olmaz ki.
Çok var orada ya. Arkadaşlar burada az bir şey bulduk. Biraz da şu mandıra tarafına gidiyor. Hemen şu yanda Eşref abinin mandırası var. Bir de oralara bakalım bakalım.
Anneannem yine çıtlı topluyor orada.
Kıştım diyor ama. Aldı. Tut babanın elini.
Çamur olmuş Recep her tarafına.
Çamur her tarafa buladı kendini. Ne örecek olmayıp da. Aslında bunu getireceğim böyle yerlere bırakacağım işte.
Tarlaların içi zaten hep çamur. Anne ondan da suya atlasın.
Biz yanındayız.
Ha öyleyse. Bırakacaksın diyorsun ya.
Oğlum. Çıtlığımızı topladık arkadaşlar. Eve doğru gidiyor.
Yok kalan evimize.
Recep de babasının önüne bindi gördüğünüz gibi. Ben süreceğim diyor arabayı. Değil mi Recep?
Arabayı vurdun Recep, yandık.
Önüne de hiç bakmıyor ama nasıl şoförsün oğlum sen?
Sürmeyeyim sana.
Allah'ım nereye gidiyorlar, nereye?
Nereye gidiyor bilmiyor bari lan.
Ne bilsin anne nereye gidiyor?
Recep.
Sür hadi sür hadi, tamam.
Allah Allah, hasbinallah. Ne bilir ki araba sürmeyi lan bu?
Burada bayağı varmış arkadaşlar. Çıtlık yok yok diyorduk da.
Vallahi öte yandan dolan.
Gökhan durutmadı.
Babam, babam.
Hadi kalan yeter, sonra ben sizi bir daha getiririm diye.
Tamam sen sür hadi.
Kalan getirmez ki
Yine de
Hadi sen sür.
gelmez.
yiyeceğimizi topladık.
Doğru buraya getirecek işte.
Tamam doğru buraya gelin.
Baş.
Ama kurur o zaman kurur ses.
Dur bir oğlum.
Nasıl ses var ya? Ses ses.
Dur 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 dur.
Evimize gidiyor.
Ersoylar yine geliyor da.
Şimdi patates kaynatalım, bir de ekmek sulayalım. Bir yiyelim hadi.
Araba geliyor, düt geliyor araba.
Abam araba geliyor, araba geliyor İsmail.
Annemgile geldik arkadaşlar. Şöyle sizlere göstereyim. Bu çıtlığı en güzel yenen şey. Şöyle patates haşlaması. Annem böyle poşet koyuyor. Buharını almasında daha çabuk pişsin diye. Şurada da yumurta var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yumurta haşlıyor. Çıtlığımızı da suya ıslattık. Yarısını. Yarısını da ayıtlamadık daha. Ben bunları toplarken temizledim. Patates pişene kadar bu da çamurlarından biraz ıslansın. Güzelce bir yıkayalım. Annem ekmek sulamaya gidiyor. Bir de onu çekeyim size.
Peteği defmemiş var araba. Terlik de içinde kalmış. Buralarda çamur.
Annem günün ekmeği de şurada yukarı evde arkadaşlar.
Ekmek sulayacağım, gel. Yiyelim. Ben şeylerimi koyacağım, ektiğim ben büyümedi, büyüdü de. Ekmek almadı işte.
Burası eski örtev arkadaşlar. Şöyle göstereyim size.
Eski oda varmış buralar.
Eski odalardan. Annemin ekmeği de az kalmış.
Yedik.
4 tane ekmeği kaldı anne.
4 kalmış.
8 taneymiş.
8'den vardır.
Ocak almış var. Gördün sen ölmezsek. Çok derik. Altı kalmış ya.
He, ekmeğin altı kaldığından kırılmış.
Hep kırıldı. Üzülüyorum ekmeğin. Seninki ya.
Yeter anne yeter.
Mübarek dur.
Ekmeğimizi de suladık. Bu biraz bir alışsın.
Neyse. Neymiş?
Kalan çıttığımızda ayıtlayalım gel. Balkona oturalım da.
Soğuk değil mi?
Yo iyi.
Allah bilmem. Hadi bir bak aynı şey gibi. Serkan ya.
Ben anca topladım anne yeter. Yapacak bir şey yok.
Ben yıkayınca ayıklayacağım. Bunu böyle ayıklamam ben.
Şimdi ayıtlamayacak mısın?
Yıkayacağım.
Benimkini ayıtlayalım.
Sen çek. Benim çıtlığımı çek. Tamam.
Seninkine de çalarım azıcık ne canım.
Niye çalıyorsun? Ben sana ben de senden çalacağım. Çok teşekkür ederim. Ben yıkayayım. Ben onu yerim öyle ilaç. Yıkayayım diye.
Anne önce ayıtlayalım böyle yıka seni.
Seninki ayıktı.
Benimkine karışık.
Daha
Yarısını temizledim toplarken yarısını temizledim.
Ben bunu böyle ileğini çekeyim, şu ileğini paketin içinde ayıklayayım.
Getir bana.
Buraya
Seni ben hep bunları temizledim. Otur anne.
Evet.
Oturup da ayıtlayalım ki.
Ben önce getireceğim ileğine su.
He. Ayıtlayalım da açık ağzından.
Orada yiyecek.
O zaman orada yiyecek baba.
Onlar orada yiyecek.
He.
Biri bıçağı da getirdi.
Burada ben ayıtlayayım.
Yazıyı çıtladı.
Ama ayıtlama.
Hep bitirmişsin. Git hadi odaya yürü.
Sen oturuyor burada otursun. Şimdi Recep'i durutmasın.
Niye bitirmişsin?
Gülizar Recep uyusun.
Oturuyor.
Hiç iyi olanları toplamamışsın oğlum. Önce iyileri topluyordun. Sonra gelip hep bozmuşsun.
Kokuyla nasıl senin kokunu hep duruyor.
Ben koklu topladım.
Niye?
Acı çıtlık iyi olur kokunu.
Ha, koku benzemez ki.
Yani çok acı ya ama acı çıtlı.
Koklar gibi, kar gibi değil bunlar acı.
Anneannenin bunlar mı toplamış?
Daha kokunu Hepsi değil bunlar.
Hepsi.
Dur oğlum.
Şunun hepsini anneannem mi toplamış şimdi?
Değil mi? Biz bunu topladım kişi.
Bizim burada çıtlık meşhurdur arkadaşlar.
Çıtlığı kesseydin.
Mevsimi geldi mi illa herkes bir gider.
Yumurtayı kesseydin.
Dur az daha kaynasın da.
Yumurta.
Evet.
Yumurta pişti.
Çıtlığımızın yanında da olmazsa olmazı patates, yumurta ve yufkadır.
Yıkıyoruz artık. Gösterdik ya.
Neyi gösterdim.
Bir şu tepsiyi bir tepsiye
Ana, tam ben alacağım.
Biz de yufka olmadığından buraya geldik.
ayıtlama oğlum ya.
Al sen tepsiye ayıkla. Ben de poşete ayıklayayım.
Temiz değil mi?
Hmm.
Hep kötüleri pişirmişsin İsmail'im hep.
Hepsini yazık işte. Bana göstere göstere topluyor da sonradan bozmuş.
Ne? Pişirmesin canım o. İlk çocuğa baksın dedik. Sen çocuğun için götürdün de. Bak.
Ben çocuğa bakmak için gitmedim ki. Siz de inadınıza bana çocuğu avutuyorsunuz.
Anne. Hiç. Biz onun için götürdüm seni.
Çocuk kendi oynadı oğlum.
Kendi oyna suya gidiyordu daha bir de.
Sağ kalmadı ki.
O durur mu suya gideyim diyor.
Suya düşüyor ya.
Araba sürüm diyor. Toslayacak arabayı da.
Sağa sola de.
Nasıl gidiyordu vallahi. Babası bıraksan gidiyor. Nereye gitsin ne bilsin çok.
He.
Herhalde çok. Ya.
Ama o zaman babamın kucağındayım.
Ha paket kaydım İsmail. Bak nasıl dinlenle nasıl basıyor. Sufraya basıyor ya.
Basma annem basma yani. Ayağını çek.
Ayağını çek oğlum. O ayakkabıyı
Çıkarım mı?
Çıkar.
niye giyiyorsun oğlum? Çıkarma soğuk. Hadi sen gidelim bize de otur büyük babayla hadi.
Annem salmıyor.
Büyük babanın arabasını dediydim ki sonradan takma değil benim arabam. Bir adam bildi dedim.
He.
Adam bana göster git dedi diyor o aldığı kapı.
Ayağın altı da hep çamur olmuş.
İsmail'in üstü, Recep'in üstünü sen mi görsen Recep'in üstü komple çamur olmuş.
Ne?
Toprağa yatacakmış, oynayacakmış.
He. Çocuk keşke oynasa nasıl yararmış toprak çocuğa.
Kaldırma beni diyor topraktan diyor. Oyna diye kaldırmadım.
Toprağa yatacak, çağıracakmış.
He.
Küçük çocuklar böyle. Pek yararmış. Bir iyi olurmuş, toprakta büyürmüş.
Vitamin de alacak.
Çocuk yine samanladın değil mi?
İneğe samanladım, sulamadım.
Niye su vermedin hayvanlar? Susuz ölüyor.
Doldum şimdi gidince vereceğim suyu, içmiyorlar.
Niye ben de istiyorsun?
Öğlen yemeğini veriyorum, ondan sonra
Ötüğüne nasıl istiyor?
bazen de önce su veriyorum, sonra öğlen yemeğini evde olunca
Dört kule geçti. İkisi bir, ikisi bir.
içiyor ya.
Ne şu ay şuralarını kesiyorum biliyor musun?
Yo yo kesme onları anne.
Ha.
Kokuyla tatlı olur.
Kestiydim ama anne iki tane.
Böyle acıcıklık.
Ben de kesiyor.
Ana iyi, almayın kokunu.
Zaten koklu mu düşürmüşsün öyle bak hele.
Olsun yeter onun koku kendine.
O çamur var anne ya.
Kara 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 bari kubur gibi. Bu yenir mi şunu yiyecek misin?
Yok canım onları al, onun iyilerini almayın. Kötülerini alın da.
Şey tekercanı.
İsmail telefonumuzu buraya getir annem de.
Hı.
Tekercanı.
Gösterelim şöyle yakından.
Hı.
Tekercanlarını hiç düşürmemiş.
Arkadaşlar sizlere şöyle yakından göstereyim. Belki sizin oralarda da vardır. Toplamak isterseniz eğer. Şu gördüğünüz elimde hardal.
Yok işte burada annem gibi oturuyor.
Şöyle şu gördüğünüzde tekercan.
Niye uyutma?
Video çekiyor.
Şöyle tekercan diyor arkadaşlar biz buna.
Dur bir dakika. Biraz bekleme ha.
Bakın şöyle göstereyim.
Uyuttun mu çocuğu güzel?
Bu innelik.
Uyumadı uyumadı.
Uyut uyut.
Ha, ayağım.
Şu acı çıtlık arkadaşlar.
Baba kim o?
Anne sen gül topladın mı hiç?
Verme. Etçük var. Gülün yok.
Şimdi içine.
Senin gülün yok. Marul ot.
Şu da marul arkadaşlar şöyle.
Gül yok mu? Yok.
Gülü bilmiyorum ki topladım mı.
Vardı da topladım da içinde.
Bayağı çeşit var yani.
Hı.
Bayağı topladık. Ha, şu da şöyle göstereyim size.
Gül mü? Hardal.
Bu da gül değil de dur bakayım gül nerede.
Hardal, hardal.
Anne ben dolu topladıydım biliyor musun?
Gül mü?
Hardal.
Hı.
Gülü ben çok topladım da.
Hardal.
Gül dediğinizi bilmiyorum ki.
Hardal, hardal. Bu da hardal. Yok herhalde.
Anne sen hiç toplamamışsın ki gül.
Topladım da niye?
Bana verdin topladın da sen 3-4.
Ha, sana ben tek bir bak.
Ha işte tek bir şu mu? Bu ne? Hardal.
Onlar hardal gül.
Şu ne anne?
Evelik.
Bu da evelik arkadaşlar.
Evelik.
Bu suda yetişiyor normalde. Ha, toprakta da yetişiyor da suda daha güzel yetişen var. Böyle büyük büyük.
Hı. Suda daha iyi olur.
Annem gül toplamamış. Otlarımız bu şekilde arkadaşlar çeşit olaraktan. Daha tabii ki bayağı bir çeşidi var da biz bu kadarını bulabildik.
Daha bulamadık ki. Daha oraya evvela varsaydık.
Ne çıkan ne biliyor? Şunu kesin mi?
Nasıl küçüğü varmışmış biliyor musun?
Anne şunu annem hep topladım biliyor musun?
İnnelik, innelik, yani
Anne ne?
İğnelik çoğumuş.
onlar değil oğlum, onlar çıtlık değil.
Ama annem dedi çıplak dedi bunlar dedi.
Değil dedim bunları ben sana da sen.
Annen bilemez, annen de bilemez. O bu gitti çıtlığa da. Çıtlığın hepsinde.
Bunları biliyorum canım da farklılarını bilemiyorum.
İnneliği bile bilemiyor.
İğneliği bilirim, acı çıtlığı biliyorum. Tekercan yemlik onları biliyorum da.
Hani ya.
Başka da bilmiyorum işte, ne bileyim. Şimdiye de çıtlağım gitti işte gidiyor.
Paket bitti.
Tamam.
Ha. Sen poşetine koy. Evinde ayıkla.
Anne yerken de çekeceğim.
Bugünlük de günümüz böyle geçti arkadaşlar. Çıtlığa gittik, topladık.
Yani de
Yemeğimiz de pişti. Yemeğimizi oturup yiyecek. Dürüm işi yapacak bugün yani.
onu da çekecek.
Patates, yumurta. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun.
Hadi hoşça kalın.
Kanalımızda kalın. Hoşça kalın.
Heh.